Efendim, söyle bir tane.
Şikayetim ya da isteğim yok. Sadece sana biraz daha cesaret vermek istiyorum. Cesaretin, isteğin, azmin hiç bitmesin.
<laughs> Kurban olurum sana.
Hepimiz seni çok seviyoruz.
İyi misin?
Evet, iyiyim.
Nerede okuyorsun?
Ben üniversitede şu an sinema televizyon okuyorum.
Ne bölüm?
Son sınıf.
Aferin sana.
Müsaade eder misiniz? Ben geçsem şöyle nasıl olur acaba?
Ne kadar tatlı konuştun. Bir tanem benim.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar.
İsteğin azmin hiç bitmesin. Hep seninleyiz.
Aynen aynen aynen.
Bir fotoğraf çekilebilir miyim?
Senin o yüreğin oldu mu ben öyle oluyorum zaten. Hadi bakalım. As güzel kız.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür Büşra.
İsmin ne? Büşra. Unutmam.
Sayın Başkanım.
Ablacığım iyi pazarlar. Ne yazık ki e, evet ne yazık ki ekonomi e, insanların e, canını en çok yakan şey.
İnsanlar şikayetçiler biraz.
Yani burada iki şey başa e, çıkıyor. Bir tanesi e, pahalılık, bir tanesi de işsizlik. E, tabii e, pahalılıkla ilgili süreç e, aslında uzun zamandır tetikleyen bir süreç. Yani ekonomi bugün kötü olmadı. Bu baktığımızda e, hatırlarsanız seçim döneminde de insanların canını yakan birinci unsurdu. Neredeyse iki sene oldu. E, tabii bu düzeltilemedi. Düzeltilemediği gibi daha kötüye gitti. Baktığımızda e, buna ilave olarak pandemi süreci eklendi. Ve şu an e, gerçekten toplumun en büyük sorunu yoksulluk. Biz gerçekten birinci sıraya yoksullukla mücadeleye koyuyoruz. Yani ne varsa nasıl paylaşabiliriz? En ciddi tasarrufu nereden yaparız ve bu insanlarımızı nasıl mutlu edebiliriz? En azından bugünleri nasıl atlatabiliriz? Belediyelerin ekonomiyi düzeltme ya da işsizliği çözme gibi bir kabiliyeti olamaz zaten. Mümkün değil. Ama bugünleri aşmak adına elimizden geleni yapıyoruz. Bu anlamda e, inşallah e, bir an önce bu sıkıntılı günleri aşarız. Bir an önce işler yoluna girer, insanlar işini bulur inşallah. Temennimiz o.